Herkese merhabalar. yirmi beş Temmuz Salı günü arkadaşlar Ay Terazi burcundaki seyrine devam edecek akşam saatlerine kadar. Akşam saatlerinde Akrep burcuna geçecek sekiz buçuk civarında. Ancak gün içinde Ay Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Biraz duygularımızı gizlediğimiz, içimize sakladığımız ya da geçmişe takılı kaldığımız duygularımız çok ön planda olacak. Tabii Güneşle karesi ayın biraz bize zorluk getirecek. Hayatımızı ilgilendiren konularda biraz mücadele etmemiz, onlarla savaşmamız gibi duygularımız çok ön planda olacak ama belki de Merkür'le ve Venüs'le olan olumlu açısından dolayı ayın ruhsal olarak da bir yandan da ruhsal anlaşmalarla ilgili, kendi iç dünyamızdaki ruhsal anlaşmalarımızla ilgili de olumlu duygularımız e, gelişecektir. Bunu tedavi etmek için, iyileştirmek için çok birçok fırsatta belki elde edebileceğiz. Tabii haritalarımız el verdiğince. Akşam saatlerinde ayın Satürn'e olan olumlu etkisi de özellikle Akrep Burcu'na geçtikten sonra Ay e, gece saatlerinden sonra Satürn'e olan olumlu açısı da bizi daha çok belki gün içinde yaptığımız iç e, anlaşmalarımız, iç duygusal karışıklıklarımız e, akşam saatlerinde bizi e, Satürn'e olan ayın olumlu etkisiyle birlikte bir karara, bir e, çıkışa, ruhsal durumumuzun bir çıkışına e, olumlu etki edecektir arkadaşlar. Bir de burçlara göre bakalım. Koç burçlarının arkadaşlar ay ilişkiler konusunda onları zorlama de devam ediyor. Ay yedinci evlerinde eşleriyle ilgili, e, ortaklarıyla ilgili e, bir ilişkiyi dengelemeye çalıştığınız bir günden geçiyorsunuz salı günü. E, Ayın Merkür'le olan ve Venüs'le olan olumlu açısı da sizi bu konularla ilgili bir anlaşmaya, bir karara, belki maddi e, konularla ilgili, sevgi, aşkla ilgili konularda bir karara bağlamaya belki sevk edecektir. Akşam saatlerinde ayın Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte e, Satürn'le olumlu bir açıya girecek. E, ay burada da siz duygularınızı netleştireceğiniz bir sonuca bağlayacağınız bir gün geçirebilirsiniz arkadaşlar. Yükselen boğalar içinse ay altıncı evlerinde günlük rutin hayatlarını etkileyen bir alanda günlük rutin hayatlarını dengelemeye çalışıyorlar. Yaralarını iyileştirmeye çalışıyorlar. Tabii ayın güney ay düğümüne gitmesi burada geçmişe takılı kalmak, geçmişteki durumları iyileştirmek, yara aldığınız konuları iyileştirmekle ilgili oldukça yoğun bir gündem yaşayabilirsiniz. Tabii bu aileyle ilgili konularda ayın güneşle olan kare açısı aileden etkiliyor. Günlük rutin hayatınızda aileyle ilgili konuları biraz e, mücadele ettiğiniz bir alandan geliyor. Venüs ile Merkür de tabii sizin dördüncü evinizde olmuş olması yine e, aileyle ilgili konularda bir anlaşma, belki maddi konuyla ilgili de olabilir bu. E, bir anlaşma, bir e, sonuca bağlama gibi bir durum söz konusu olabilir. Burada da yine akşam saatlerinde Satürn'le olan olumlu etkisi ayın sizi bir ailedeki problemlerle ilgili belki de bir sonuca bağlayacak diyebiliriz.
Yükselen ikizler içinse ay beşinci evlerinde arkadaşlar, onların daha çok aşk hayatları, çocukları ile ilgili, borsa, şans, fırsatlarla ilgili e, konulardan etkileyecek. Burada e, geçmişteki belki e, Güney Ay düğümüne gitmesinden dolayı ayın geçmişteki konularla ilgili bir dengeye sokmak, işte bu çocuklar, aşk hayatı gibi konularda dengeye sokmaya çalıştığınız gündemleriniz var olabilir. Ee, yakın çevrenizle ilgili bir mücadele var ee, ve burada hem mücadele hem de bir destek var aslında oradan. Ayın güneşle olan kare açısı sizi bir mücadeleye doğru itiyor yakın çevrenizle ilgili. E, ayrıca tabii Venüs'ün ve Merkür'ün e, de sizin yakın çevre evinizde olmuş olması da burada bazı mücadele ettiğiniz konularla ilgili bir e, anlaşmaya, bir sonuca, belki bir para ile ilgili, belki bir sevgiyle ilgili konuda e, bir anlaşmaya bağlayacağınızı söyleyebiliriz. Akşam saatlerinde ayın Satürn'e olan etkisi bu konuyu, bu kararı netleşecektir, netleştirecektir. Siz daha çok akşam saatlerinde bir karar vermek üzere gününüzü geçireceksiniz diyebiliriz. Yükselen yengeçler içinse gündem tabii aile meseleleri, aile ve kariyer hayatı ile ilgili bazı gerilimler, <clears throat> bazı geçmiş konuların e, irdelenmesi, ortaya çıkması, iyileştirilmesiyle ilgili bazı gündemler ortaya çıkacaktır. Konunun asıl kaynağı tabii parayla ilgili mücadeleler, e, paraya doğru verilen bir mücadeleden bahsediyor. Akşamüstü saatlerinde tabii gün içinde ayın Venüs ve Merkür'le olan olumlu açısı sizi bu konu, maddi konularla ilgili bir anlaşmaya doğru götürecektir. Akşamüstü saatlerinde ise ayın Akrep Burcu'na girmesiyle birlikte Satürn'den etki alacak ve bir, bu gün içinde geçirdiğiniz gündemi aslında akşam saatlerinde bir sonuca bağlayacağınızı söyleyebiliriz. Yükselen aslanlar içinse gündem arkadaşlar daha çok yakın çevreleriyle ilgili, o konularla, eğitimlerle ilgili alandan yara aldığınız konuları iyileştirmeye çalıştığınız bir zaman dilimi geçireceksiniz. Ayın güney ay düğümüne doğru gitmesi yakın çevrenizle ilgili geçmişe takılı kalacağınız bazı durumları e, söylüyor olabilir bize. Ayın yine güneşle olan kare açısı da e, siz daha çok yakın çevrenizle ilgili konularda bir mücadele vereceksiniz. Venüs ve Merkür'le olan ayın olumlu açısı ise e, siz kendiniz yakın çevrenizde bir anlaşmaya varacaksınız. Ya sevgi konusu ya maddi konuyla ilgili ya da aşk konusuyla ilgili ya da ilişkilerle ilgili bir anlaşmaya varacağınızı söyleyebiliriz. Ayın akşamüstü Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte saat sekiz buçuk civarında Satürn'den <clears throat> olumlu açı alacak ve burada siz gün içinde geçirdiğiniz durumu bir sonuca bağlayacağınız bir gündem yaşayacaksınız diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen başaklar içinse gündem daha çok maddi konularla ilgili. Ay onların para evinden geçiyor ve güney ay düğümüyle burada kavuşuyor. Burada da maddi konularla ilgili daha çok geçmişi irdeleyeceksiniz. Belki geçmişteki alacaklarınız var, onlarla ilgili bir mücadele vereceksiniz.
E, ruhsal olarak etkilendiğiniz bir alan, sizi belki de bir alacağınız vardı, bir ödemeniz, ödeme alacağınız vardı. Burada ruhsal olarak bu sizi üzmüştü. Şimdi bununla ilgili bir belki gündem ortaya çıkabilir. Ayın Venüs'le ve Merkür'le olan olumlu açısı da siz bu konuyu iyileştirmek için e, elinizden gelen her şeyi yapacaksınız gibi duruyor. Akşamüstü saat sekiz buçuk civarında ise Ayın Akrep Burcu'na geçip Satürn'le olan olumlu açısı da siz bugün içinde mücadele verdiğiniz konuyla ilgili bir sonuç alacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Yükselen teraziler içinse Ay birinci evlerinden artık çıkmak üzere Güney Ay düğümüyle kavuşuyor. Onların daha çok ilişkilerini dengeye sokmakla ilgili geçmişte belki yapılan hataların iyileştirilmesinden bahsedilebilir. Sosyal çevrelerinde bir mücadele veriyorlar. Sosyal projelerle ilgili bir mücadele veriyorlar. Ancak burada Venüs ve Merkür'le ayın e, olumlu açısı gün içinde bu sosyal çevreyle ilgili her ne ver, her ne konuyla ilgili mücadele veriyorsanız bunun iyileştirilmesi ve bir anlaşmaya varılması ile ilgili bir gündem getirecektir size. Ee, akşamüstü saatlerinde ayın Akrep Burcu'na girmesiyle birlikte belki de bu bir alacak meselesiydi. Bunun bir sonuca bağlanması ile ilgili Satürn size e, aile olumlu açısıyla birlikte destek verecektir arkadaşlar. Yükselen akrepler içinse gündem daha çok ruhsal konular, ruhsal konularla ilgili bir dengeye girmek, belki geçmişi irdeleyip buradaki dengesizliği gidermekle ilgili bir gündem geçireceksiniz. Bu daha çok kariyer hayatınızla ilgili belki bir anlaşmadan bahsediyor olabilir, maddi bir anlaşmadan bahsediyor olabilir, hedeflerinizle ilgili bir anlaşmadan bahsediyor olabilir. Akşamüstü saatlerinde ayın Akrep Burcu'na girmesiyle birlikte o da sizin birinci evinize girecektir. Satürn'le olan olumlu açısı sizi kendinizle ilgili bir konuyla ilgili bir karara e, varacağınızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Yükselen yaylar içinse gündem daha çok sosyal çevre konuları, so- arkadaşlıklarla ilgili konular, belki geçmiş arkadaşlarınızla bir araya gelmekten bahsedilebilir. E, Onlarla bir anlaşmazlık varsa onların iyileştirilmesiyle ilgili gündemler olabilir. Uzaklardan gelecek bir haber veya bir dostla birlikte siz bir e, belki de aranızın bozuk olduğu bir dostunuz vardı. Onunla tekrar bir anlaşma, orta yolu bulma, bir konuşma ile birlikte belki de birbirinize olan sevginizin ifadesinden bahsedilebilir burada. Bu akşamüstü saatlerinde ayın Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte sizin aileyle ilgili, belki de bu ailenize yansıyan bir durumdu. Aileyle ilgili ya da bu arkadaşlıklarla ilgili vereceğiniz bir karar sizi aslında günü mutlu kapatmanız ve kararlı kapatmanıza e, sebep olacaktır diyebiliriz. Yükselen oğlaklar içinse gündemde kariyer var. Tabii ki Güney Ay düğümü onların kariyer evinde e, ve orada e, Güney Ay düğümle kavuşmuş olması kariyer konusunda geçmiş konuların tekrar gündeme gelmesi ya da onların irdelenmesi ile ilgili bir gündem geçireceksiniz. Belki geçmişte e, iş hayatınızla ilgili bir dengesizlik vardı, bir adaletsizlik vardı. Tekrar bunun iyileştirilmesi ile ilgili e, bir gündem olabilir. Eşinizin bu <clears throat> bu şekilde böyle bir gündemi olabilir. Ortaklı gelirler e, alanından çünkü ayın güneşle olan e, kare açısı size ortaklı gelirler konusunda e, bir mücadeleden bahsediyor e, ve e, Merkürle ve Venüs'le olan ayın olumlu açısı da günün sonunda sizin bir bu konuyla ilgili bir anlaşmaya varacağınızdan bahsediyor olabilir arkadaşlar. Tabii bu konuda sizin yakın çevrenizden de ayın Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte yakın çevrenizden alacağınız destekle birlikte belki de bu konuyu bir sonuca bağlayıp bir karara bağlayacaksınız gibi e, söylenebilir ve yükselen kovalar içinse arkadaşlar gündemde e, uzaklara gitmek, uzaklardan gelecek e, haberlerle haberlerle ilgili e, gündemler olacaktır. Ayın güney ay düğümüyle kavuşmuş olması dokuzuncu evinizde uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmak, e, uzak yerlerden belki de geçmişte sizin iyileştirmeye çalıştığınız, belki de bu eğitim de olabilir, bir akademik eğitimle ilgili de olabilir. Geçmişteki bir gündemin tekrar ortaya çıkmasıyla birlikte eşinizin, ortağınızın size bir destek vererek belki bir anlaşmaya varacağınız gündemini söyleyebiliriz burada. E, tabii burada belki de destek e, ayın Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte maddi konularla ilgili olacaktır. Çünkü Satürn sizin para evinizde ve burada maddi konularla ilgili bir sonucun, bir kararın e, gelmesinden bahsedilebilir arkadaşlar. Ve son olarak yükselen balıklar içinse gündem daha çok ortaklı gelirler konuları. Ay, e, Güney Ay düğümüyle onların sekizinci evinde kavuşuyor. Belki geçmiş bir borç, belki geçmişten e, eşinizin veya ortağınızın bir dengesizliğinin dengeye kavuşması ile ilgili bir gündem olabilir. Tabii bu maddi konuyla ilgili olacaktır. Ee, yara aldığınız konular çünkü maddi hayatınız bu dönemde, bunları iyileştirmek için uğraşıyorsunuz. Ee, günlük rutin hayatınızı etkileyen alanda Merkür ve Venüs'ün kavuşmuş olması ve Ayın buraya destek vermiş olması da burada sizin daha çok e, günlük rutin hayatınızı etkileyen maddi konularla ilgili bir anlaşmadan bahsedilebilir. Ee, burada Ayın Satürn'e olan akşamüstü saatlerinde olumlu etkisi ise siz bir günü kendinizle ilgili bir kararla kapatacağınızı öngörebiliriz arkadaşlar diyebiliriz hepiniz için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdilik bugün bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla da paylaşırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.